COVID-19 ile ilgili süreci hepimiz biliyoruz. Günümüzde 222 milyonluk bir sayısına ve dünya genelinde 4,5 milyonluk bir vefat sayısına erişmiş durumdaki bir hastalıktan bahsediyoruz. Süreçler zaten hastalıklara karşı aşı ve ilaç geliştirme çalışmalarının önemini bizlere bir kez daha göstermiş durumda. Dünya Sağlık Örgütü sayfasında 7 Eylül tarihinde yayınlanan verilere göre preklinik ve klinik aşamada gördüğümüz üzere 114 ve 185 farklı aşı çalışması yürümekte. Bunlar çeşitli geleneksel ve biyoteknolojik aşılar olmak üzere farklılaşmakta. Burada da çeşitli dozlarla ve çeşitli veriliş yollarıyla bu aşıların uygulandığını görmekteyiz. Genel olarak %65 oranda iki dozlu aşılama söz konusu. Bizim de aşı çalışmamızda tıpkı burada olduğu gibi iki dozlu bir aşılama söz konusu. Ama yöntemleri olarak da farklı yöntemler mevcut. İntramusküler olarak biz de çalışmalarımızı bizim projemizdeki amacımız COVID-19'a karşı peptit protein temelli aşı formülasyonlarının geliştirilmesi, bunların in vitro ve in vivo immün yanıt oluşturma potansiyellerinin değerlendirilmesi ve sonrasında da viral enfeksiyonlara karşı koruyucu etkinliklerinin tespit edilmesiydi.
İlk konuşmacımız mazeret belirterek katılamayacağını bildirdiği için ikinci konuşmacımız olan Sayın Profesör Doktor Sevda Şenel'le devam edeceğiz oturumumuza.
Daha çok COVID aşısıyla ülkemizde yapılan çalışmalardı. Ben burada süremiz çok kısıtlı, onun farkında olarak konuşmamı ona göre ayarladım. Daha çok bu geliştirilen formülasyonlarda nelere dikkat edildiği ve neyin önemli olduğu ve en son olarak da COVID aşısıyla örnek vererek zamanımda bitirmeye çalışacağım. Biz genel olarak bir aşı formülasyondan bahsettiğimiz zaman konvansiyonel bir aşı formülasyonunda deriz ki antijen, yani bu enfeksiyona neden olan patojenden hazırlanan bizim etkin madde olarak da gördüğümüz antijen içerir. Genelde konvansiyonel aşılarda antimikrobiyal koruyucular olabilir. Ama daha önemlisi adjuvan, tabii bu antijenin özelliğine göre ve onun dışında stabilize edici maddeler de bulunabiliyor. Ancak biz patojenleri biraz sonra COVID için de örnek vereceğim. Ya canlı ya ölü olarak kullanıyoruz. Canlı aşı kullandığımız zaman bunlarda adjuvan gerekmiyor ama bunlarda yan etki çok fazla. Bu nedenle biz ya inaktive ederek kullanıyoruz ya da bu patojenlerin aktif olan kısımlarını alıyoruz. Bunlara alt birim ya da subunit olarak tanımlıyoruz veya daha da ileri saflaştırıyoruz veya son olarak hepimizin bildiği genetik kodlarını alarak bunların formülasyonlarını yapıyoruz.
Bu tabii genetik kodlarını aldıklarımızın dışında diğer saflaştırılmış alt birimlerin bu güvenliliğini arttırırken immünojeniteleri azalıyor.
Başlamadan önce aslında genel olarak beşeri tıbbi ürünler sürecindeki preklinik çalışmaları hep hatırda tutmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü temelde aslında aynı süreci aşıda da takip ediyoruz. Bildiğiniz üzere etkililik ve güvenliği göstermemiz gerekiyor İnsandaki faz 1 çalışmaları geçmeden önce. Burada etkinlikle ilgili temelde gösterdiğimiz kavramlar in vitro ve in vivo farmakodinamik, hedefe bağlanma, etki mekanizması gibi parametreler. Bunlarla beraber moleküllerin, aday moleküllerin primer farmakodinamisinin teferruatlı olarak karakterize edilmesi, sekonder farmakodinamik özelliklerinin yani hedef dışı etkilerinin belirlenmesi ve çok önemli olan güvenlik verilerinin elde edilmesi. Sevda Hocam zaten sunumunun sonunda özellikle güvenliğin altını çizdi hatırlayacağınız üzere. Burada bu açıdan çünkü gerçekten çok önemli bir parametre olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki değerlendirmeyi de ağırlıklı olarak toksite çalışmaları üzerinden yapıyoruz. Burada hem akut toksite hem tekrarlı doz toksite çalışmaları genellikle gerekiyor ki aslında buradaki primer amacımız da toksiteye neden olan şeyler, dozla ilişkisi var mı, hedef organlar toksitede neler ve bu eğer bir toksite mevcutsa bunun geri dönüşlü olup olmayacağı noktasında kliniğe geçmeden bilgi sahibi olmak. Genel olarak yine in vivo preklinik çalışmalara bakmak gerekirse şunların aslında hep göz önünde bulundurulması gerekiyor. Bir defa amaç çok net olarak belirlenmesi gerekiyor. Yani burada amaçtan kastımız aktivite ile ilgili olarak biz hangi parametrelere odaklanmamız gerekiyor? Hangi parametreleri ispatlamamız gerekiyor? Ya da in vivo çalışmalarda hangi sonlanım noktalarına primer ve sekonder sonlanım noktaları olarak bilimsel olarak gerekçelendirmemiz gerekiyor. Ve her zaman şu yaklaşım başucu yaklaşımımız olması gerekiyor. Az çalışma ile elde edilebilecek maksimum veri yaklaşımı. Bu zaten in vivo preklinik çalışmaların önemli bir noktası.